Ayakkabı fuarı İstanbul'da kapılarını açtı. Renk, model, stil ve trendde sınırı yok. Gezmek içinse cumartesi akşamına kadar süreniz var.
Pembeler, yeşiller, morlar, kalın ökçeler, renkli bantlar. Kadın ayakkabılarında canlı renkler, erkek ayakkabılarında çeşitli derilerin bir arada kullanıldığı modeller. Ayakkabı fuarında göz alıcı binlerce çeşit ayakkabı meraklarına sunuluyor.
Bu senenin nude tonlar çok moda olduğu için özellikle dikkatimi bu çekti. Çok beğendim. Modeli de bence çok güzel duruyor.
Uluslararası Ayakkabı Moda Fuarı İstanbul Fuar Merkezi'nde başladı.
Ayakkabıyı çok dikkatli inceliyorsun.
<laughs> Evet, çok beğendim. Özellikle rengini. Pembe bu senenin rengi bence.
Fuarda birbirinden farklı modeller alıcılarla buluşurken 2022 yılının ayakkabı trendleri de belli oldu.
Özellikle fuşya, ondan sonra somon renkler bu yaz daha çok giden modeller oldu ve kalın topuklar da bu sene çok rahattı. Kadınlar hem estetik görünüyorlar hem de ayaklar rahat ediyor.
Biz hanımlar için çok kıymetlidir ayakkabılarımız ve ayakkabılarımızın ayağımızı güzel göstermesini, aynı zamanda da yılın trendlerini içermesini isteriz. Bu nedenle şimdi soracağız. Bu yıl ayakkabıda trendler neler?
Bu seneki trendlerde genelde pontlu olan ayakkabılar var ve sivri burunlar var. Yeşiller, bejler, maviler, siyahlar mevcut. Kırmızı bu tarzda böyle alçak pont olan, sivri burun olan her kesimin kullanabileceği ayakkabı tarzları var.
Bu yaz kovboy çizmeleri de çok moda.
Bu sezon çok trend olacak gibi görünüyor. Ben de yazın hani böyle şort veya eteğin altında oldukça keyifle giyebileceğimi düşünüyorum ama bunun desenlerine bayıldım açıkçası. Bunun rengine bayıldım. Hangisi bilmiyorum, kararsız kaldım biraz. <laughs>
Yazın da artık kullanılıyor. Bu sene yine kovboy botlar trend. Deri olarak hem de tarz olarak daha kullanımlı, renk olarak da uyumlu. Sedef olduğu için.
Ve geri dönüşüm.
Geri dönüşüm artık hayatımızın her noktasında. Bu nedenle geri dönüştürülen ürünlerden ayakkabılar da üretiliyor. Bu ayakkabılar hem konforlu hem de atıkları değerlendiriyor.
Ama doğal kauçuk tabanın içerisine biz %20-25 oranında diğer kullanılmış eski tabanlardan ya da taban üretilirken oluşan çapak artık malzemelerden içerisine dahil ediyoruz. Atılan, iptal edilen ham maddeleri kendi tabanımızda tekrar hayata sokuyoruz.